Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar bugün sizlerle P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ne söyleyeceğimi unuttum ya. Kaç gündür video çekmediğim için arkadaşlar <laughs> ne söyleyeceğimi unuttum. Yeni bir yeni bir şey oldu. Tamam. Zaten eski şeyimize bakayım ben. Hemen. Ee, evet, hemen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Evet, hemen videomuza geçelim. Ama bir dakika verin bana. Sadece bir dakika. Sadece bir dakika. Anam. Anam video durmamış ya. Oha, video durmamış. Evet arkadaşlar, bir, bir dakika sonra geleceğim dedim ve geldim. Dur hemen ben kendimi açayım. Kulaklığım bozulmuş da kulaklığımı düzelttim. Evet. Şimdi videomuza geçelim. Evet. P U B G Mobile, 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 P U B G Mobile. Hmm. Evet evet. Arkadaşlar, arkadaşlar böyle oynayamıyorum çünkü burada kulaklık var. Yani kulaklığın şeyi var. Yani kulaklığın takma yeri var. O yüzden böyle ses çok açık. Heh, evet. Evet arkadaşlar. Kulaklığın sesi çok açıktı. Düzelttim. Şimdi geçelim. Oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bugün ee, ne yapacaktık lan? Ha. Ya. En gıcık olduğum şey bu. Ters durdum. Evet. Arkadaşlar bana bakmak zorunda değilsiniz. Ben böyle durmak zorundayım. Neden? Çünkü elim şöyle denk geliyor. Böyle oynamak zorundayım. Ama siz bana bakmak zorunda değilsiniz. Sadece ekrana bakın. Evet, hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar. Başlayalım hemen. Aç sesini, aç, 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 aç. Evet. Woo! Ne dedi onlar? Onlar ne dedi? Anam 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 anam. Kısa abi şunların, şu takımın sesini. Tamam, süper. Şimdi ben kendimi şuraya koyayım. Herkes başladı. Benim arkadaşlar ben kendi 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 kendimi kapatıyorum çünkü beni görmekte zorlanıyorsunuz. Hemen kapatıyorum ben kendimi. Evet. Evet arkadaşlar, kapattım derken adamlar adamlar of. Ay. Bir dakika. Oy. Yalnız adamlar fena şey. And down. Evet. Kapı kapanma sesi duydum. İşim gücüm saklanmak. İşim gücüm. Lan bir adam öldüremedik. Adamlar çıksın. Hadi lan. Hadi lan, erkekseniz çıkın lan. Yalnız o takımın aralarında kadın da olabilir. Kadınsanız çıkın lan. <gasps> Erkekler çıktılar. Ama neredeler ben göremiyorum. Oğlum oğlum. Anam ben seni şimdi. Anam kaç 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 kaç. Gelin lan. Aa, bak orada. Öldürürüm. Gebertirim oğlum. Bana Mustafa Çakıcı diyorlar la. Gel lan buraya. Oh be. İki leş. Anam. Anam, babam, kardeşim, kayıncım. Sen o. Oru. Ya. Tövbe. Şimdi. Sesleri duyuyor musunuz? Siz duymuyorsunuz garanti. Of.
Evet. Evet, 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 evet. Hadi. Kaç, kaçtı. Kaçtı bak şurada. Allah'ım ya, Allah'ım ya. Herkes Türk yalnız. Herkes Türk arkadaş. Dakika. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Hadi videoya geçelim. Anam sesim duyulmuyor lan. Anam. Hoparlörü açtım. Videodayken ses duyulmuyormuş. Inspire. Lan sen kime? Arkada adam varmış. Bir sonraki silahımız avuk. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Oradasınız. Gel gel. Gel gel. Gel oğlum sen birisine benziyorsun ama ben tam birisine benzetemedim. Avukla avuk. Anam. İşte ben bir mermi yenileyim. Herkes altı korusun. Ben burayı koruyorum zaten. Oh. Adamlar. Adamlar bayağı bir güçlü arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Adamlar bayağı... İn lan. Allah'ım sabır ver. Sen sabır ya Rabbim. Allah'ım ya. Vati. Bize dört numara yok ama dört numara birinci olarak göster gösteriyor. Nasıl? Dur dur ben size şimdi göstereyim gününüzü, gelin. Lan siz siz kime kime bulaştığınızı biliyor musunuz lan? Siz he? Ha? Sen kime bulaştığını biliyor musun? Hadi üç numara sen de onu öldür. Adamsınız be. Adamsınız be. Adamsınız. Bak bak. Gel buraya.
Gelen var mı buradan? Yok. Hoppala. Lan çekil. Lan ben sana şimdi gösteririm lan. Sen kimsin? Lan sen de bir çekil. Tövbe yarabbim. Gel oraya gel. Sana şimdi gösteririm gününü. Gel. Adamsan gel ulan. Yalnız adammış gerçekten. Gerçekten adammış. Of. Hayır hayır hayır. Oh. <laughs> Adam beni kafamdan indir. Bu kim lan? Bu kim lan? Ben biraz sinirlenmeye başlıyorum. Ben biraz sinirlenmeye başlıyorum arkadaşlar. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Harbiden bir dakika. Kurtar beni. Kurtar. Lan bir adam öldüremedik ya şurada. Lan. Abiciğim. Bir tane adam öldürürsek neyse neyse öbür silaha geçeceğiz. Allah'ım bir. Aa dur dur. Ya da yok ya, aynı. İkisi de aynı. Ha, dur dur. Ha, şimdi görürsün lan. Gel gel. Öldürürüm ulan seni. İşte bu kadar. Gel gel. Gel. En azından ben de öldüm sandım ulan. Lan. Lan ben de elde lava. İşte bu kadar. Anam. Of. Anam. Anam. Arkadaşlar. Maalesef. Ay. Yandık. Ya yandık, bittik. Anam. Anam bak şuradan sıkıyor.
Ah, sen de bir git ya. Of. Uğraştırmayın kardeş bizi. Of. Olmaz bu ya. Böyle şey olmaz. Vallahi olmaz. Olmaz, böyle bir şey olmaz. Böyle bir şey vallahi. Ben de çok konuştum arkadaşlar. Kusura bakmayın, başınız ağrımış olabilir kulaklıkta dinliyorsanız. Ay. Bittik. Ay. Oy. Bir tane sıktım. Bir, bir tane sıktım neyse ki. Dur şimdi. Dur. Kulaklığımdan şeyi şey yapamıyor muyum? Allah'ım. Ağzına tükürdü. Lan ben de ne oluyor diyorum ya. Ben de ne oluyor diyorum ya. İkinciyiz. Arkadaşlar ikinciyiz. Evet. Şimdi. Arkadaşlar şimdi de şey oynayacağız. Arenada başka bir haritada oynayacağız. Hemen bekleyin. Hemen geliyorum. Hemen. Evet. Evet arka <laughs> Evet arkadaşlar geldim. Bir dakika, şarjım kırk dokuz kalmış. Evet arkadaşlar geldim. Birazdan maça başlayacağız ve evet başladık. Arkadaşlar başladık. Arkadaşlar. Oy. Lan daha şeymiş. Arkadaşlar hemen bir dakika, hemen geliyoruz arkadaşlar. Hemen bir dakika bir dakika. Lan. Arkadaşlar geldik. Kapı açık kalmıştı, onu kapattım da. Evet, kapı açık kalmıştı. Kapattım onu video çektiğim için ses gelmesin diye. Oğlum. Bayağı bayağı adamlar bizi öldürüyordu gördüğümde. Lan ne sıkarı. Şey alsana ya. Tamam oldu. Süper. Şimdi şuradan bir çık abi. Tamam. Of. Oğlum. Of. Fena. Fena vurduk arkadaşlar. Fena vurduk. Gerçekten fena vurduk. Evet. Moruk. Moruk ne yapıyorsun moruk? Marak. Marak. Moruk.
Öldür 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 öldür. Arkadaşlar ben sizi derim. Neden bana saldırıyorsunuz anlamıyorum. Gerçek. Tövbe yarabbim. Oha. Adamlar bir tane kişi öldürmüş. Biz on sekiz kişi öldürmüşüz. Bayağı iyi. Bayağı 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 iyi. Tamam neyse. Geliyorum bir numara, dayan. Dayan geliyorum. Yettim kardeşim. Yettim. Yettim. Siz oraya bakın. Siz oraya bakın. Oraya bakın siz. Siz oraya bakın. <laughs> Onlar oraya baksın, biz vuralım, ne güzel. Görmemişlerdir en baştan. Kaç. Kaç. Yetti. Bir numara. Anam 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 anam. Şu indi de ama ben bunu öldürdüm. Ben öldürdüm onu. Hile hayır. Victory. <laughs> Oha ne çabuk maç bitti. Yok artık. Abi çok çabuk maç bitmedi mi? Arkadaşlar çok çabuk çabucak maç bitti. Anlamadım arkadaşlar. Çabucak maç bitti. Ama tabii ki de bir maç daha yapacağız. Evet şimdi bir maç daha yapacağız arkadaşlar. Yalnız ben P U B G Mobile Lite'dan oynuyorum. Çünkü P U B G Mobile'de ben de P U B G Mobile Lite'dan oynuyorum ben. Yani çünkü P U B G Mobile'de bende bu harita yoktu arkadaşlar. O yüzden P U B G Mobile Lite'dan oynuyorum. Yani P U B G Mobile Lite da var çünkü. Evet şimdi yine başlayalım. Başlayalım, başlayalım, başlayalım. Hadi bakalım başlasın. Huu. Başlamıyor. Neden başlamıyor? Başlamıyor. Ya abi neden başlamıyor? Arkadaşlar biz bundan oynamayalım bence. Ee, biz e, Savaş R P G öyle bir mod varmış P U B G Mobile Lite'da. Ee, onu oynayalım bakalım. O nasıl bir şeymiş. Bakalım. Evet bakalım şimdi. Bakalım. Bakalım o nasıl bir modmuş. Of. Şeyim de geldi. Ay. Ay şeyim de gelmiş burada. Ay tamam. Sonra içerim neyse. <laughs> Sizin canınız çekmesin, sonra içerim.
Rahatlatıcı video yapıyorum bir yandan da. Rahatsız edici video daha doğrusu. Rahatsız edici bir video. Derken anam her yerden sıkıyor bunlar. Aa bak. Şurada bir adamı gördüm. Bay bay. <gasps> Kıl payı. Hoppala. Dayan dört numara yettim. Adam. Şurada birileri. Dayan. Dayan dört numara. Lan dayan diyoruz, dayanmıyor ya. Sen ne biçim bir dört numarasın? Yalnız hiç adam görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Siz görüyorsanız yorumlara yazın. Aha ben gördüm. Boom, bayıltıldı. Gel buraya gel. Bayıltıldı diyor. on dokuz dakika elli sekiz saniye olmuş video başlayalı. Aa, dur. Drop. Hemen drop'a gideceğim. Drop'un altında kalmak istiyorum. Hemen drop'u, drop'a gideceğim. Drop'un altında kalacağım. Hemen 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 hemen. Dro, drop'un altında kalacağım. Drop'a gelenleri de hemen öldüreceğim. Oo, nasıl taktik? Tam üstüme düşecek o. O drop tam üstüme düşecek. Tam üstüme abi. Tam üstüme. Tam üstüme. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel üstüme düş. Gel gel drop üstüme düş. Ana lan öldüm lan. Siz nasıl bir şeysiniz arkadaş? Yine o drop'a gideceğim bir dakika.
Hayır, durun. Lan adam varsa çıksın lan. Oha, adam varmış. <laughs> Öldürürüm ulan bak. Burada benim lootum var. Benim lootum mu? Abi kaç. Abi kaç. Lan kurtardın la beni. Teşekkür ederim. Oğlum. Ya sen sanki burada sanki burada adam öldürüyoruz ya. Kaldırın beni. Lan. Lan. Kaldır lan beni. Abi lütfen kaldır abi. Abi kaldır. Abi beni kaldır. Lan kaldır lan. Ölüyorum. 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 Kaldır. Kaldır. Ya gerizekalı ya. Gerizekalı ya. Hadi artık. Tekrardan drop atar mısın abiciğim? Çok teşekkürler, saygılar. Saygılar. Şimdi şu o bir dur lan. Dur bir dakika, şu drop'un üstüne bir iniş yapabilir miyim? Drop'un üstüne. Evet. Oo, drop'u lootlama şeyi geldi. Tam şunun tepesine mi? Tam onun tepesine mi düşecek? Deme. Deme kanka, deme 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 deme. Deme abiciğim. Deme, hayır. Hayır, üstüne düşüyor. Arkadaşlar. Üstüne düşüyor. Vallahi billahi üstüne düşüyor. Üstüne mi düştü? Benim üstüme düş. Arkadaşlar kurtarın beni. <laughs> Ben de drop'un üstüne düşecek sandım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı bas <laughs> basabilirsiniz. Tekrar söylüyorum, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve video beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz. Abone olursanız beni çok ama çok ama çok ama <laughs> bir sürü çok ama mutlu edersiniz arkadaşlar. Bay bay.